Arkadaşlar merhaba. Ee, uzman testimizin ilk sorusuyla, daha doğrusu uzman bir testimizin ilk sorusuyla başlıyoruz. Aşağıda bazı ototrof canlılar ve özellikleri verilmiştir. Buna göre bu canlılarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenemez demiş. Şimdi bakalım hemen. A canlı türüne ait bireylerde fotosentez sitoplazmada gerçekleşmektedir. Demek ki A canlısına ait e, bireyler prokaryot hücre yapısına sahip. B canlı türüne ait bireylerde E T S elemanlarına tilakoid zarda rastlanıyormuş. Demek ki arkadaşlar bu bitki olabilir. Nereden biliyorum? Tilakoid zar kloroplastın içerisinde bulunduğu için. C, e, C türüne ait bireyler H iki S molekülünü enerji olarak kullanılmaktadır. Bu zaten bellidir arkadaşlar. Net bakteridir, hatta kükürt bakterisidir. A ve C canlıları D N A'ları sitoplazmada serbest halde bulunur. Evet, prokaryotlarda da bakterilerde de sitoplazmada serbest halde bulunur. B canlısının sahip olduğu klorofil pigmenti tilakoid zardadır. Bu da doğru çünkü buraya bitki dedik, yani ökaryotik canlı dedik. Ökaryotlarda da burada bakın tilakoid zar e, kloroplastın içerisinde bulunmaktadır. Bu yüzden de doğru. A canlısının klorofil pigmenti hücre kıvrım, e, zar kıvrımlarında bulunur. Evet, prokaryot oldukları için her ikisi de arkadaşlar hücre zar kıvrımlarında bulunmaktadır. E, C canlısı enerji kaynağı olarak amonyak kullanabilir. Hayır arkadaşlar, amonyağı enerji kaynağı olarak kullanamazlar. Söylenemez dediği için cevabımız D seçeneği olacaktır. İkinci sorumuzda diyor ki oksijenli solunum yapan bir farenin karaciğer hücresinde A T P, A T P az enzimini tamamen inhibe eden bir X maddesi enjekte ediliyor. Hangisi beklenemez? Glikoz kullanımının azalması beklenir. Çünkü e, arkadaşlar A T P az enzimini akt-, e, inaktif etmesi demek, yani inhibe etmesi demek, oksijenli solunumda glikozun oksijenle parçalanamaması demek. Sitrik asit döngüsünün yavaşlanması, yani Krebs döngüsünün yavaşlanması da ger- e, gerçekleşir. Mitokondride A T P sentezinin durması da gerçekleşir. Glikolizde bir glikozun aktivasyonu için e, harcanan A T P sayısı, glikolizde harcanan A T P sayısı her zaman iki A T P'dir. Artması ya da azalması söz konusu olamayacaktır. Bu yüzden beklenemeyecek şeylerdendir. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Olaylardan hangileri kloroplast ve mitokondri arasındaki farklılıklar arasında yer almaz? Şimdi E T S elemanları sahip olma. Bu bir farklılık değildir çünkü her ikisinde de mevcuttur. A T P az enzimini içerme arkadaşlar. Bu da bir farklılık değildir. Çünkü A T P az her ikisinde de var. Her ikisinde de fosforilasyon bulunur. Evet, fosforilasyon çeşitleri farklıdır. Ama genel olarak fosforilasyona sahip oldukları için yer almayan seçeneklerden bir tanesidir. Bu yüzden de cevabımız E seçeneğidir.
Dördüncü sorumuza bakıyorum. Prokaryot bir hücrede dönüşümlerini sağlayan enzimlerin sitoplazmada hangisi sitoplazmada yer alır? Glikozdan pürüvat oluşumu arkadaşlar yer alacaktır. Çünkü zaten glikoliz evresidir birinci öncül ve tamamı nerede gerçekleşir? Sitoplazmada. Prokaryot hücrelerde Krebs döngüsü de yine sitoplazmada gerçekleşir. Çünkü onlarda mitokondri bulunmaz sevgili arkadaşlar. Pürüvattan asetil koa oluşumu da gerçekleşecektir. Hepsi sitoplazmada olur prokaryotlarda. Yani cevabımız E seçeneğidir. Yukarıda azot devri e, şematize edilmiştir. Buna göre besin sentezi için inorganik maddelerin oksidasyonu ile açığa çıkan kimyasal enerjinin kullanıldığı basamaklar hangisidir? Şimdi bakın birinci tüketiciden ikinci tüketiciye gitmiş, buraları göstermiş. Şimdi bir kere atıkların amonyak kısmına dönüşmesi bir kere burada arkadaşlar saprofit canlılar yer almaktadır. Burayı bir kere eliyoruz. Devamına bakacak olursam bakın amonyak nitrite çevrilmiş. Yani burada bir oksidasyonla çalışan canlı var ki bunun adı da nitrit bakterisi. Aynı şekilde bakın nitrit nitrata dönüştürülmüş. Burada da yine oksidasyon çalışması yapan nitrat bakterileri var. Cevabımız iki ve üç yani B seçeneği olacaktır. Altıncı soruma bakıyorum arkadaşlar. Bir süre sonra aşağıda belirtilen değişiklikler gözleniyormuş. Şimdi diyor ki A canlısının bulunduğu ortamda glikoz ve oksijen artar. A canlısının bulunduğu ortamda bakın her şey var, ışıklı ortam. E, glikoz artıyorsa demek ki A canlısı arkadaşlar fotosentez ya da kemosentez yapabilen ototrof bir canlı. B canlısının bulunduğu ortamda glikoz azalır. Demek ki arkadaşlar dışa bağımlı yaşayan heterotrof bir e, canlı, yani dış besinlere. C canlısının bulunduğu ortamda etil alkol miktarı artar. Demek ki arkadaşlar bu da bir etil alkol fermentasyonu yapan bir canlı. Şimdi bakalım bira mayasıdır diyelim hatta onu da. A canlısı fotosentez yapan bir canlı mıdır? Evet, A canlısı fotosentez yapan bir canlıdır. B canlısı heterotrof mudur? Evet, dışarıya bağımlı olarak yaşıyor çünkü glikoz miktarı azalıyor. C canlısı oksijensiz ortamda yaşayamaz. C canlısı oksijensiz ortamda gayet de yaşayabilir. Bununla alakalı biz herhangi bir yorum yapamayız arkadaşlar. O yüzden de cevabımız C seçeneğidir. A, B ve C molekülleri hücresel solunuma katılan farklı organik moleküller olduğuna göre bu moleküllerle ilgili bazı bilgiler biliniyorsa hangisiyle eşleşir? A besinin solunum tepkimelerinde sadece karbondioksit ve su açığa çıkar. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Bu net olarak karbonhidrattır zaten. B besinde azotlu grup ortaya çıkar. Azotlu grup ortaya çıkmasına gelecek olursam da ben arkadaşlar bu da proteindir. Çünkü proteinden yüzde yüz azot açığa çıkıyor.
C besinindeki hidrojen sayısı A ve B'ye göre fazladır. En fazla hidrojene sahip olan ise yağdır. A besinci birinci dereceden enerji kullanılıyorsa zaten biraz önce A'nın karbonhidratı olduğunu söyledik. Yani karbonhidrat, protein, yağ şeklinde olan cevabımız bakın B seçeneği olmuştur. Sekizinci soruya bakıyorum. Yeşil bitkiler aşağıda verilen moleküllerden hangisinin sentezi için nitrat tuzlarına ihtiyaç duymaz? Şimdi burada nitrat tuzuna ihtiyaç duyulmayacak sükrozdur. Çünkü niye biliyor musunuz? Çünkü sükroz bir karbonhidrattır ve karbonhidratların yapısında karbon, hidrojen ve oksijen vardır. Yani azota ihtiyaç duyulan herhangi bir şey yoktur. Bakın nükleotitlerin yapısında azot bulunur. Vitaminin yapısında var. Enzim ve protein yapılı oradan aminoasiteinin var. Organik, azotlu organik bazların yapısında var. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Omurgalı hayvanlarda ve dolaşım yetmezliği durumunda hücre, vücut hücrelerinde aşağıdaki tepkime ile A T P üretilebilir. Buna göre bu durumun nedeni hangisidir? Dokulara yeterli oksijen gelmemesi kesinlikle sebeplerden bir tanesidir. Bazı hücrelerin mitokondrisinin bulunmaması sebeplerden bir diğeridir. Ve oksidatif fosforilasyonla A T P sentezinin bozulmasıdır. Yani hepsi doğru olduğu için cevabımız E seçeneği olacaktır. onuncu ve son sorum, aşağıdakilerden hangisi fotosentez hızını azaltıcı yönde etki etmez? Kloroplast miktarının azalması fotosentez hızını düşürür. Stoma sayısının artması fotosentez hızını artırır. Yaprak sayısının azalması fotosentez hızını azaltır. Kutikula kalınlığının artması fotosentez hızını azaltır. Yaprak yüzeyinin küçülmesi fotosentez hızını azaltır ama stoma sayısının artması fotosentez hızını artıracaktır. Bu yüzden de cevabımız B seçeneği olacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki kısımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, çapla kalın arkadaşlar.